Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere nasıl Discord bot yapılır onu göstermek istiyorum. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, bildiğiniz üzere Discord botu zaten hepimizin karşılaştığı bir şeydir ya kendi sunucumuzda ya da başkalarının sunucusunda. Ee, eğer siz de bir Discord botu oluşturmak istiyorsanız bu videodan bir şeyler öğrenebileceğinizi düşünüyorum. İlk olarak e, aşağı koyacağım açıklamadan discord nokta com Developers Application Developers'a giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Sonrasında buradan New Application'a tıklıyorsunuz bir e, bot üretmek için. Buraya herhangi bir isim yazıyorsunuz. Ben mesela deneme botu yazdım. Ya siz buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. E, şimdi Create'e basıyoruz ve botu gel- geldiğimizde botta burada yapmamız gereken e, tek şey, yani buradan fotoğrafı değiştirebilirsiniz. Fakat şu an ben değiştirmeyeceğim. E, bota geliyorsunuz ve add bot diyorsunuz. Burada bir uyarı çıkabilir fakat bunu kabul edin. Zaten herhangi bir sıkıntısı yok. Buna tıkladığınızda botunuz oluşmuş olacaktır. Şimdi burada yapmanız gereken e, şey, bot permissions'a geliyorsunuz altta ve administer'a gelip tıklıyorsunuz ve bu iş burada bitiyor. Sonrasında e, yani şimdi botunuz artık aktif. Yani ya aktif derken ya bu botunuz oluştu. Bu bot artık Discord'da var. Fakat bu botu nasıl kendi sunucunuza davet edebilirsiniz? Bunun için de e, aşağıya koyacağım diğer açıklamadan Discord e, Permissions'a girip buradan botunuzun e, izinlerini seçeceksiniz. Ben mesela şu an bu botla her şeyi yapmak için hepsini seçiyorum. Fakat siz bunları tek tek okuyup istediğinizi seçebilirsiniz. Evet, e, şimdi bunları yaptıktan sonra buraya giriyorsunuz ve e, General Informations'tan Client I D'yi kopyalıyorsunuz direkt. Ve e, burada yapmanız gereken Client I D'yi buraya yapıştırıyorsunuz ve buna, buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra e, burası gelecek ve buradan katmak istediğiniz sunucuya şey yapıyorsunuz. Ben mesela test diye bir sunucu oluşturdum ve oraya katmak istiyorum. Devam et diyorum. E, yetkilendir diyorum. Kabul ediyorum. Ve e, botum artık burada. Fakat gördüğünüz üzere bot aktif değil. Bunun için ne yapmam gerek? E, şimdi bunun için masa üstünüze geliyorsunuz ve bir klasör olu-, bu arada klasör oluşturmadan önce e, aşağı koyacağım linkten node nokta J S ve Atom'u indirmeyi de unutmayın. Çünkü bunlarla kodlayacaksınız.
Buraya gelip yeniye tıklıyorsunuz ve yeniden bir klasör, yeni bir klasör açıyorsunuz. Mesela buna e, biz bot ismini koyalım. Şimdi buraya geldikten sonra e, shift sağ klik yaparak sizde belki komut penceresidir, belki PowerShell penceresidir. Fark etmez, her şekilde kodluyor zaten. O yüzden işte penceresini buradan açan yazan yere tıklayın ve buraya npm init yazın. Bunun yüklenmesi biraz sürebilir. Ee, dediğim gibi ha, yüklendi. Dediğim gibi node nokta J S ile Atom'u indirmeyi unutmayın. Özellikle Node e, Atom'u burada seçme nedenim daha rahat kodlanıyor ve çok karmaşık bir sistemi yok. Ee, şimdi geldi gördüğünüz üzere package name diyor. Buraya mesela deneme botu yazalım. Versiyon sıfır nokta sıfır nokta biri öneriyorum. Description'ı boş bırakabilirsiniz. Entry point'i mesela deneme nokta J S. Siz buraya ne koyacaksınız dosyanın adını onu yapın. Fakat e, J S nokta J S önemli. Çünkü JavaScript dosyası olması, yani en azından bu seride benim kullanacağım şey olduğu için bu videoyu izliyorsanız nokta J S ile yapın. Test command e, node deneme nokta J S diyorsunuz. Git, repos git repository e, keywords'ı boş bırakıyorsunuz. Author'ı işte ne bileyim deneme. Yani kimse onu yazabilirsiniz. License'de I S C yazarak e, bu işi bitiriyorsunuz ve devamında yes yazıyorsunuz ve artık gördüğünüz üzere e, oluştu bu. Şimdi klasörde gördüğünüz üzere şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi yapmanız gereken e, şey, ilk olarak buraya giriyorsunuz ve yeni bir metin belgesi oluşturuyorsunuz. Sonrasında e, bu metin belgesine girerek bunu farklı kaydede tıklayın e, ve buraya metin belgeleri text değil de tüm dosyalar deyin ve deneme nokta J S yapın. Kaydedin bunu. E, burada yapmanız gereken arkadaşlar, şimdi e, yapmanız gereken tekrar komut penceresi zaten şurada varmış. Komut penceresine girip e, aşağıda vereceğim diğer linkten discord nokta J S'ye giriyorsunuz. Bakın burada e, bir kod var. Npm install discord nokta J S. Bunu direkt e, kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bunun yüklenmesi çok sürmez ama biraz bekletebilir size. Yani şu an mesela hiçbir şey yok ya, şey sanmayın, olmadı falan sanmayın. Bunları yüklemesi böyle sürebiliyor. Gördüğünüz gibi yükledi artık. Ee, şimdi yapmanız gereken şey, buralardan çıkabilirsiniz ve gördüğünüz gibi zaten oluştu buralarda. Ve Atom uygulamasına girin. Bu node nokta J S indirmeniz bu komutlar için yeterli. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Burada başlangıçta şöyle sayfalar çıkabilir. Bunları kapatın. Ee, file, open file, işte masaüstü, Masaüstü bot sayfamızdan deneme nokta J S'yi açabiliriz. Şimdi size kolaylık olması için şöyle diyorum. Burada zaten example e, yazmış. Şimdi siz bunu alıp direkt kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Ben de size hemen anlatayım. Const discord require discord nokta J S, yani discord nokta J S'yi indiriyor ve e, ona göre çalıştırıyor. Const client, bakın burada client çok önemli. Yani burada mesela client on yazdık ya, siz buraya mesela client yerine bot yazarsanız buraya bot nokta on yazacaksınız. Buna dikkat edin. E, bu da yani Discord e, botunun hesabını oluşturuyor. Şimdi client on ready console log logged in as client user tag, yani şöyle mesela e, biz eğer botu çalıştırırsak şurada şöyle bir yazı gözükecek. İşte logged in as client user tag. Mesela biz bunu şey yapalım. İşte sunucu, sunucuya girdi botunuz diye yapalım. Ee, bu komut burada bitiyor. Sonrasında client on message msg e, if message content ping, yani eğer ping yazarsak cevap olarak pong gönderiyor. Şimdi değiştirmeniz gereken şey burada e, tekrar pardon ha, Discord Developer'ı açın, e, bota girin ve token kısmını kopyalayın. Burada token yazan kısma bunu yapıştırın çünkü bu çok önemli. Yani buraya token yapıştırmazsanız sizin bot olduğu anlaşılmaz. Ee, mesela şimdi böyle bir deneyelim. C T R L S yapalım. Şimdi neydi? Hatırlarsanız bakın node deneme nokta J S'ydi değil mi? Node deneme nokta J S yapıyoruz ve bakın sunucuya girdi, botunuz deneme botu hashtag beş bin doksan üç ve gördüğünüz gibi bot artık aktif. Peki mesela komutumuz neydi? Ping. Gördüğünüz gibi pong yazıyor. Yani botun en temel kodlarından biri bu. Bunun dışında mesela ee, eğer şöyle demek istiyorsunuz, mesela hashtag kişi yazıyor ya, burada mesela bunun yazmasını istemiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken tek şey burada reply yerine msg channel nokta send yazma, yazmanız. Sonra C T R L S yazın. C T R L C yapıp bunu tekrar sıfırlayın ve dona, e, node deneme nokta J S'ye girin ve botunuz tekrar aktif. Şimdi ping yazdığında direkt pong yazacak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi yapmanız gereken diğer kod, e, yani eğer şöyle bir şey istiyorsanız, mesela bu yazdığınız e, kod da şöyle oluyor, yani M S G content oluyor ve e, Gördüğünüz gibi ping yazdığınızda zaten e, pong yazıyordu. Fakat mesela siz şöyle yazdığında pong yazmaz. Çünkü e, bot bunu ping olarak tanımlar. Bunu düzeltmek için yapmanız gereken şey M S G content'ten sonra nokta koyup to lower case yazıp devamına e, bir tane ayraç koyuyorsunuz. O zaten ikinciyi koyuyor. C T R L S yazıyorsunuz. Yani yapıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Node deneme nokta J S yapıp botu aktif edebilirsiniz. Sonrasında gelip buraya e, ping yazdığınızda zaten çalışıyor. Fakat ping yazdığınızda da çalışır ya da e, buraya işte pin böyle mesela böyle yazdığınızda da pong yazar. Yani bu to lowercase'in mantığı e, harfler büyük ya da küçük olursa olsun onu e, normal algılayabilmesi. Mesela biz buraya ping yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela selamun aleyküm. Karşına ne desin? Aleyküm selam desin. C T R L S de diyelim. C T R L C node deneme nokta J S. Şimdi e, botumuz tekrar girdi. İşte mesela S A yazdığımızda zaten herhangi bir sıkıntı yok. Fakat mesela S A yazdığımızda yine yazar. İşte ne bileyim e, S'yi küçük A'yı büyük yazsak ya da S'yi büyük A'yı küçük yazsak her şekilde yazar botumuz. Ee, evet arkadaşlar, video, bu videodan bu kadardı. Bu serinin devamında çok daha güzel komutlar gelecek. Ee, bunu da kendi yaptığım bottan aldım zaten. Yani kendim uğraştım ve yapması da çok zor bir şey değil aslında. Sadece biraz uğraş gerektirir. Ee, bu sadece tabii ki de bir başlangıç gibiydi. Yani mesela diğer botumu bir göstereyim. Mesela bakın, gördüğünüz gibi çok daha fazla komut var. İşte hoş geldin görüşürüz komutlarından e, tutun da işte kick ban komutlarına, bunların hepsini ya da random mesajlara, bunların hepsini size e, göstereceğim diğer videolarda. E, takipte kalmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Görüşürüz.